Keten tohumu jelinden bugün saç maskesi yapacağız arkadaşlar. E, pırıl pırıl görünmesini istiyorsanız, saçlarınıza bakım yapmak istiyorsanız e, elinizin altında kolayca bulunabilen ve herkesin kendi de birine ihtiyacı olmadan yapabileceği çok güzel bir maske. E, bugün bunu yapalım dedim. Hadi başlayalım, nasıl yapacağız? Evet arkadaşlar, jelimiz soğudu. Kıvamı da gayet güzel, istediğim gibi oldu. Şimdi bu keten tohumu jeli saçlarımızı beslesin, parlatsın. Kepek sorunu olan varsa, kuru saçları olan varsa, cansız saçlarım diyorsa bunu sürüyoruz, tamam. Bir de saç derisinin nefes almasını istiyorsak şöyle yarım kaşık, çorba kaşığı kadar bir de limonumuz var, onu dökeceğiz. Saç derimiz nefes alsın diyorsak bu yarım limonumuzu da koyduk. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Birbirine yesin. Jelli, kıvamlı bir malzeme olduğu için limonu hemen yemeyebilir. O yüzden biraz karıştıralım. Tam yesin, saçımıza tam bir bakım olsun. Saç derimizden saç uçlarına kadar güzel bir bakım yapacağız bugün. Arkadaşlar şimdi jelimiz soğudu. Şöyle saçlarımıza başlayalım yavaş yavaş yapmaya. Elimize bulaştırıp şu şekilde saçı ikiye bölüp aralarını istediğimiz gibi kafamıza göre kendimiz de yapabiliriz. Birisinin olmasına gerek yok. Saçlarını boyayan arkadaşlarımız daha kolay yaparlar ama hiçbir zorluğu yok. Şu aralarına masaj yapa yapa bunu derisine yedireceğiz. Önce bu saç diplerine güzel masaj yapa yapa yedirelim. Ondan sonra uç uç devam edeceğim. Saç diplerini her tarafını güzelce jelimizi yedirdik. Böyle küçük küçük, çok zedelemeden ufak ufak masaj yaparak biraz saç dibini hareketlendirelim, ısıtalım. Kan dolaşımı oluyor ya saça masaj yaparken. Kan dolaşımı da derinin nefes almasına etkili. Şimdi ne yapacağız? Şu saçı gene ikiye bölüp şu şekilde tek tek, yani şu şekilde böyle parça parça yapıp elimize jelimizi alıp ucuna kadar Bunu böyle sürüyoruz. Sürerken de kökünden değil de şu saçı şöyle minik minik böyle gerdirebiliriz arkadaşlar. Bu kırılmalara, saçtaki bu durgunluk, bakımsızlık, hani e, yıpranmışlık var ya, inanılmaz iyi geliyor. Bir de bir şey daha söyleyeyim ben size. Saçınızı düzleştirmek istiyorsanız arkadaşlar, limon suyu katmadan sadece bu keten tohumu jelini temiz saçınıza uygulayıp düzleştiriciyle bir deneyin. Pırıl pırıl oluyor saç ve harika oluyor. O da küçük bir ayrıntı. Evet arkadaşlar, maskemizi tamamladık. Şu şekilde saça asılttırabilirsiniz minik minik hareketlerle. E, bu temiz saça, nemli saça yaptık biz bu maskeyi. Yaklaşık iki saat kadar bekletip tekrar şampuan falan kullanmaya gerek yok. Direkt duru suyla arıtabilirsiniz. E, eğer düzleştirmek için bu jeli kullandıysanız saçınızı yıkamanıza gerek yok arkadaşlar. Temiz saça bu jeli uygulayın. Düzleştirin, fönünüzü çekin çıkın, harika oluyor. Hani illa bunu yaptım diye düzleş, illa ki bunu yaptım diye yıkamanıza gerek yok ama limon olmasın. Limonun daha böyle bir yapışkan özelliği var ya, ondan belki rahatsız olunabilir. Ama şey var, eskiler e, jöle mi varmış eskiden, limonla saçlarına şekil verirlermiş. E, bu da güzel, kötü değil aslında da biraz hani yapış yapış kalıyor, delinebilir. Şu şekilde saçlarınıza diplerine masaj yaptıktan sonra bu uçlarını da bu şekilde. Şimdi biz bunu havluya sarıp yaklaşık bir iki saat bekleyip ondan sonra durulayıp. Evet arkadaşlar, biz maskemizi yaptık. Ee, yaklaşık iki saat kadar beklettik ve yıkadık. Herhangi bir fön falan yok. Çok güzel pırıl pırıl bir saçımız oldu. Hem böyle bir dolgunlaştırdı. Umarım siz de denersiniz, hoşunuza gider. Faydalanırsınız. Gayet güzel oldu. Pırıl pırıl saçları fark ediyor musunuz? Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki güzel videolarımızda buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.